Merhabalar herkese. 500 bin dolar ödüllü Champions Chess Tour final turnuvasında dün gece 3. gün karşılaşmaları oynandı ve liderlik mücadelesine tanıklık ettik. İki usta 4 maçta 4 galibiyetle lider gidiyordu turnuvada. Onlardan bir tanesi Wesley So, diğeri Magnus Carlsen'di ve karşı karşıya geldiler. İki oyun oynadılar, beraberlikle sona erdi. Maçın galibini belirlemek için Armageddon oyununa geçildi. Armageddon oyununda kural şu: süre teklifi veriyor oyuncular, daha kısa süre teklif eden siyah taşlarla oynamaya hak kazanıyor o süreyle birlikte. Burada Carlsen 8 dakika 52 saniye teklifiyle siyah taşlarla oynamaya hak kazanıyor. Peki bir oyuncu neden hem siyah taşlarla hem de daha az sürede oynamak istesin? Armageddon oyununun kuralı bu. Siyah taşlar berabere dahi kalsa maçı kazanmış sayılıyorlar. Yani beyazlardaki Wesley So'nun 15 dakikası var. Maçı kazanmak istiyorsa bu oyunda galip gelmek zorunda. Siyahlardaki Carlsen'in ise 8 dakika 52 saniyesi var. Ama berabere dahi kalsa ya da kazansa bu maçtan galip ayrılmış olacak. Gelin geçelim hemen oyuna. E4'te başlıyoruz. C5, Carlsen Sicilya açılışı oynuyor. Yani sanki kazanmak zorundaymış gibi Sicilya varyantını tercih ettiğini görüyoruz. Carlsen Sicilya savunmasını tercih ettiğini görüyoruz. At C3 hamlesi kapalı bir Sicilya oyununda at C6, at F3, E5 ve fil C4'ten sonra da Carlsen burada yani daha fazla devam edilen, daha fazla tercih edilen varyantlar oynayabilirmiş. Fil E7 gibi, D6 gibi ama G6 hamlesini tercih ediyor Carlsen. Şimdi fil G7'den mi geliştirecek? Bu konumlarda daha nadir gördüğümüz fikirlerden bir tanesi. G6 hamlesinin oynandığı çok az oyun var şu ana kadar. D3 ile devam ediyor Wesley So ve bu tehditler tabii ki böyle teorilerden yan varyantlara girecekseniz satrancınızın çok iyi olması lazım ve muhakeme yeteneğinizin çok kuvvetli olması lazım. Burada ne oynardınız? Mesela siyahlar fil G7 gibi normal bir hamleyle devam etseydi, fikrine devam etseydi beyazlar hemen at G5 oynayacak. F7'deki piyona basacak ve F7'deki piyonu D5'te savunamıyoruz. D5 alabildiği için rakip, bu yüzden at H6 ile savunmak en doğru seçenekmiş. Buna da yani beyazlar hemen F4 oynayabilir. Kısa rok atıp ardından F4 oynayabilir. Güzel bir şah kanadı hücumuyla H6'daki atında güzel olmayan konumuyla beraber beyazlar bazı üstünlükleri eline geçirecekti. Fakat Carlsen dediğim gibi böyle şeyler yaptığında, böyle teorilerden kaçtığında tahtayı çok iyi muhakeme edebildiği için G5 karesinin önemini anlıyor ve tek doğru hamle olan H6'yı oynuyor burada. H3'ten sonra D6, at H2'ye çekildi. F4 bir ara gelecek. Fil G7'den sonra da kısa rok atılıyor. At F6 gelişince Carlsen F4 sürüşü geldi artık Wesley So'dan. E çarpı F4, fil çarpı F4. Yani beyazlar çok iyi bir gelişim sergiliyor şu anda ve şah kanadına doğru yavaş yavaş taşlarını aktarabilir. Siyahların da yani çok büyük bir problemi yok. Bir şekilde taşlarını geliştirmeyi başarıyor o da. Kısa rokunu attı Carlsen. Sadece şah kanadında yani baskı yapılabilir durumlar var. Hemen burada Wesley So vezir D2 ile H6'ya bakınca şah H7 ile orası savunulmuş ve at F3'e geri dönüyor burada Wesley So. Fil E6, gel bu filleri değişelim. Son hafif aletini de oyuna geliştiriyor Magnus Carlsen. Fakat işte oyun o kadar basit geçmeyecek diyor Wesley So.
Burada enteresan bir hamle yapıyor. At G5, at G5 hem şahı hem de fili istiyor. Bilgisayar beğenmiyor ama bilgisayarın beğenmemesi değil, Wesley So'nun neyi düşündüğüne bakacağız. Burada Magnus Carlsen h çarpı G5'ini almış ve at olarak öne geçmiş şu anda ve h çarpı G5'ten sonra da fil çarpı G5 hamlesi geliyor. F6'da bir bakış var. Fil istiyor, kale istiyor ama vezir ve fil de karşılığında orayı savunmuş durumda şu anda. Bir sıkıntı yok gibi ve sıkıntı aslında şu olacak. F6'yı şu anlık savunabiliyorsunuz ama bir sonraki hamlede nasıl savunacaksınız? Çünkü piyonla savunamadığınız için vezir F2 gibi bir hamleyle F6'ya baskı yaptığında siyahların orayı savunabilmesi lazım. At E5 oynuyor Carlsen. Mantıklı hamlelerden bir tanesi. Neden diyecekseniz şimdi Wesley So vezir F2 oynayınca o da atını D7 karesine geri dönerek hemen F6'daki atı savunmaya koyulmuş. Zaten siyahlar şu anda yani şahı da yaklaşamadığı için, kaleleri de gelemediği için F6 karesini sağ F6'daki atı ve kareyi tabii ki sadece 3 taşla savunabilir. Beyazlarsa şu anda 3 tane taşla oraya baskı yapıyor ama Wesley So bu atı boşuna feda etmemiş. Wesley So şimdi bir de E5 oynuyor. E5'in ardından şimdi at E5'e gelemez. F6 boşta kalacak. Peki E5 niye oynandı? D çarpı E5 yok mu dümdüz? Carlsen zaten D çarpı E5 aldı ama E4 karesini boşalttı burada Wesley So ve artık F6'daki ata bir istek, bir baskı daha geliyor. Burada Wesley So bir at feda etti ama rakip atı öyle bir ablukaya aldı ki keşke o at da tahtada olmasaydı diyecek hale geldi artık Magnus Carlsen. Tabii ki düşünceler bunlardı, yani bedavaya bir at verecek hali yok Wesley So'nun. Burada at çarpı E4 hamlesiyle devam edemiyoruz. At çarpı E4 vezir isteniyor. Ben de veziri istedim şeklinde çıkamıyoruz. Çünkü beyazların bir vezir H4 hamlesi var. Yani şah kanadının yapısı bozulacağı belliydi. Şimdi böyle bozulmuş oldu. Şah çekildikten sonra beyazlar veziri alarak mücadeleye devam edebilirlerdi. Burada Magnus Carlsen artık F6'yı falan bırakıp vezir B6 oynuyor. Carlsen'in amacı şu: F6'yı alacaksan al diyor. Zaten şunu tekrar hatırlatmak isterim. Magnus Carlsen'e beraberlik yetiyor. Tahtaya baktığımızda F6 alınarak devam edilmemiş oyuna. Neden devam edilmemiş derseniz hızlıca bir varyanta bakalım. At çarpı F6, at çarpı F6, işte fil çarpı F6, fil çarpı F6, vezir çarpı F6 ve fil çarpı C4 oynayacak şimdi siyahlar. Vezirler birbirine bakıyor gördüğünüz gibi. Ne yapalım? Veziri mi alalım? DC4 mi oynayalım? DC4 oynandığı zaman da vezir çarpı F6 ve kale çarpı F6'dan sonra bir anda bütün materyaller değişildi. Beyazlar kazanmak istiyor. Mat hücumu etmek istiyordu. İkişer kale oyun sonu en iyi ihtimalle yani beyazlar adına burada beraberlik fikirleri konuşulabilir. Bu yüzden Wesley So gidip de F6'daki atı almıyor. Attan daha değerli bir şah kanadı hücumuna kalkıyor. Vezir H4. Vezir H4 çok kritik bir hamle. Neden kritik? Yani şah çekiyoruz. Şah kaçamaz mı? Şah kaçamaz arkadaşlar. Niye kaçamıyor? Çünkü burada 4 tane taşla Bir yere baskı yapıyorduk. Biz hala 4 tane taşla baskı yapıyoruz. Fakat taşların alım sırası değişiyor. Taşların alım sırasının değişmesi, vezirin kalenin önünde olmaması başka sonuçlara neden olabilir. Mesela burada Carlsen şah G8 kaçmamış ama kaçsaydı şimdi hamle kale çarpı F6 olacaktı. Kale çarpı F6'ya eğer at çarpı F6 alınırsa burada at çarpı F6 şah çekiliyor. Şahın kaçacak yeri yok. Fil çarpı F6, fil çarpı F6 ile birlikte burada vezir H8 ile beraber matlar olacaktı. İşte böyle fikirler var. Doğal olarak Carlsen'in şah G8'e kaçması sıkıntılı ama Carlsen at H5 oynuyor. Uğruna bir sürü savaş verilen o F6'daki at Truvalı Helen gibi şu anda H5'e kaçtı ve kurtuldu mu? Hayır, kurtulmadı. G5 hamlesiyle beraber şu anda, işte G4 hamlesiyle beraber şu anda H5'teki at düşmüş vaziyette. Carlsen de fil çarpı C4 almaya fırsat bulmuş ama fil çarpı C4'ten sonra şimdi Wesley So diyor ki ben G çarpı H5 alıyorum. G çarpı H5 ile beraber hala şah kanadında planlar, hala şah kanadında özellikle H çarpı G6 ile beraber fikirler olabilir ve bir diğer taraftan da D çarpı C4 isteniyor. Yani alet öne geçmek istiyor beyazlar. Bir alet verdiği konumda bir anda daha fazla taş, daha doğrusu aleti geri almadı. Bir anda materyalleri eşitleyip şah kanadı hücumunu bedavadan yapmış gibi sayılabilecek. Şimdi fil D5 ile beraber devam etmiş burada Magnus Carlsen. Filini kaçmış ama artık o hamlelerden bir tanesi geliyor. At F6. At F6'dan sonra şah çekildi ve şahı kaçamıyor muyuz? Şahı kaçamıyoruz. Onu baştan söyleyeyim. Çünkü şahı kaçtığımız zaman H çarpı G6'dan sonra mat oluyoruz zaten. Bu yüzden at çarpı F6 ile devam etmiş Carlsen ve kale çarpı F6. Daha önce bahsettiğim fikirler, fili F6'ya yerleştirip H çarpı G6 vezir H8 fikirlerini kolluyor hala Wesley So burada ve burada Magnus Carlsen şunu yapmalıymış. Hatalı bir hamle yapmış oyunun en kritik anında. Şöyle bir hamle yapsaymış iyi olurmuş. Fil çarpı F6. Fil çarpı F6 hamlesiyle beraber bekliyorsanız hayır, H çarpı G6 ile devam edecek burada ve şah çekecek. Şimdi şah ne yapsın? Şah kaçamıyor. Vezir H7'den mat var. Şah çarpı G6 alalım. Buna vezir H6 var. Şah ne oldu? Carlsen'in bunları hesaplaması lazımmış. En doğru savunma yolu buymuş. Şah F5'e gidecek. Şimdi kale F1 var. Şah yine <laughs> E6'ya kaçmak zorunda. Şimdi de kale çarpı F6 var. Şah D7'ye gittiğinde de kale çarpı B6, A çarpı B6, vezir çarpı B6. Carlsen'in en doğru savunması bu yapıymış. İnanıyorsanız, inananlar tabii ki bunu hesaplayanlar, görenler yorumlar kısmına belirtebilir. Bunun yerine Carlsen vezir çarpı F6 almayı tercih etmiş. Vezir çarpı F6'dan sonra yani rakibin H çarpı G6'larını açıkçası önemsediği için burada vezir çarpı F6 ile yoluna devam etmek istemiş ve yani vezir zaten düştüğü için böyle devam ediyorum demiş. Fil çarpı F6'dan sonra da G5 oynuyor Carlsen. H çarpı G6'nın oynanmasına izin vermiyor. Gördüğünüz gibi G5 piyonu bir feda ve vezir çarpı G5'ten sonra da fil çarpı F6. Burada yani Wesley So'nun tabii ki çok kuvvetli bir büyük usta. Herkesi yenebilecek bir büyük usta. Kazanç konumunu eline geçirdi. Tabii dikkatli olması lazım. Yani G hattına durup da böyle kaybetmek istemiyoruz. Vezir çarpı F6 alınabilir ama Wesley So başka bir yöntem buluyor. Öncelikle bir vezir F5 şah çekiyor. Direkt vezir F6 alsaydı hamle sırası siyahta olacaktı. Şimdi izleyin. Wesley So önce şah çekiyor ve filin savunulmasına izin verdin. Şah hemen G7'ye geldi, fili savundu. Fakat H6 ile o piyon feda edilince de şimdi yapacak bir şey yok artık. Şahı kaçtığımız zaman bu kez mat olacağız. Vezir çarpı F6, vezir G7 ile birlikte. Bu yüzden şah çarpı H6 almak zorundayız. Vezir çarpı F6'dan sonra da tahtaya baktığımızda şimdi şah H7 kaçılıyor ve hamle sırası beyazda. Yani bu manevra, bu ufak manevra hamle sırasını beyaza kattı. Tabi H piyonundan bir tanesi gitti, feda edildi ama zaten dubleydi. O çok önemli değil. Şu anda mat hücumu yapmak daha önemli ve burada Wesley So öncelikle bir vezir F5 şah çekmiş. Şah F2 bekliyordum ama birer tane daha hamle tekrarı yaptıktan sonra şah F2'sini geliyor. Kale G1 oynayıp ardından vezir H4 ile beraber bir merdiven matı teması kurmaya çalışıyor rakibinde. Carlsen bunu engellemek için kale G8'e gelince de vezir H4 şah, şah G6'ya kaçıyor. Kale G1, şah F5'e kaçıyor ve şimdi de vezir H7 ver şahı ver kaleyi oldu. Kalenin G6'ya gelmesi lazım eğer materyalde daha da fazla geriye düşmek istemiyorsak. Kale çarpı G6, F çarpı G6'dan sonra şimdi Wesley So istediği bir yapıyı ele geçirmiş oldu bu şah kanadı hücumunda. Carlsen'i sıkıştırıp liderlik mücadelesinde tek başına lider olmak için aslında vezire kale fil konum gayet elverişli gözüküyor. F çarpı G6'nın ardından vezir D7 şah, hem şah hem fil isteniyor. Fil D E6 kapatılınca vezir çarpı B7 kale istendi. Kale A8'e doğru giderken H3'e doğru bakıyor ama şah G3 ile orası savunuldu. Şimdi G5 hamlesi özellikle vezir F3 gibi hamlelere hemen şahı G6'ya dönmek için vezir G7, vezir tabii ki kaleyi istiyor tekrar. Kale H4'e gelince de B3 oynanmış. A5, A4, E4, D çarpı E4, şah çarpı E4 hamlesinden sonra vezir G6, bir sürü şah seçeneği var ve burada Magnus Carlsen olabildiğince taşlarını daha aktif bir şekilde kullanmaya çalışacak ama piyonların yapısı da çok kötü. Hepsi koyu renkli karelerde kaldı ve yavaş yavaş düşecek gibi fil F5 hamlesinden sonra. Burada yani vezir çarpı G5 alınabilir miymiş? Alınabilirmiş ama kale çarpı H3'ü öyle alsın istemiyor Carlsen. Bu yüzden vezir C6 tekrar şah çekiyor ve Şah D4 karesine gidince de şimdi C5 tutuldu ama C3 hamlesiyle tekrar şah çekmiş Wesley So. Şah C3 alınırsa vezir C5'ten sonra fil düşürecek ve şah E5'e gidiyor. Vezir çarpı C5'ten sonra şah F6'ya tekrar geri döndü. Vezir B6 şah, fil kapattı önünü ve burada şah G2 oynuyor. Şah G2'nin amacı şu. Fil açmaza alındı. Şah G2 oynuyorum. İstersen kale H3'ü böylelikle alabilirsin. Yani şah çekmeden alabilirsin diyor. Kale H3 alınsaydı burada ben eminim Wesley So şunu oynayacaktı. Vezir çarpı E6, şah çarpı E6 ve şah çarpı H3'ün ardından bu oyun sonu Wesley So'ya kazanç, hemen B4 sürecek ve mücadeleyi kazanacaktı. Bu yüzden buraya bilgisayar anlamadı, birazdan anla. Evet, şimdi anladı ve bu oyun sonu kazanç olduğu için Carlsen buraya giremez. Kale E4 oynuyor. Şimdi B4 hamlesi. Vezir kanadında artık o piyonlar yavaş yavaş yedek vezirleri çıkmaya başlayacak. A çarpı B4, C çarpı B4'ten sonra kale E2 şah, şah G3 oynanınca da kale A2 ile A piyonunu kontrol altına almak istedi burada Carlsen ve vezir D4 tekrar şah çekilince şah F5'e oynanmış. Vezir D3 tekrar şah çekilince şah E5 karesini oynuyor. Burada dikkat edilmesi lazım yavaş yavaş. Şimdi A5 hamlesine de fil D5 oynuyor. Yani Carlsen olabildiğince taşlarını, kalan taşlarını diyeyim, merkezi konumlara yerleştirdi ve şu anda bir tehdidi var. Eğer siz rastgele ve dikkatsiz bir hamle yaparsanız Carlsen kale G2 ile beraber mat etmek istiyor. Vezir şaha yardımcı olamayacak ve piyon G5'teki o kahraman piyon diyeyim sayesinde siyahlar mat etmiş olacaktı. Fakat Carlsen burada Wesley So şah çekerek devam ediyor. Şah F5'in ardından vezir D3, tekrar şah ve şimdi şah G4'e geliyor. G5 piyonunu istiyor. Kale G2'nin ardından şah H5'e kadar gitti. Fil E4, ver veziri. Vezir C3'ten tekrar şah çekerken şah F4 ve A6 oynanıyor. Artık A piyonunu birilerinin tutması lazım. 59. hamledeyiz. Burada Magnus Carlsen kale C2 oynayıp rakibine elini uzatıyor. Diyor ki daha fazla ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Tamam, matı istedik, tuttun. A ve B piyonu var. Fazladan iki tane vezire doğru yürüyorsun. Ben daha fazla oynamak istemiyorum demiş. Yani enteresan tabii, oynayıp terk etmesi, genelde oynamadan terk edilir ama Carlsen burada artık daha fazla mücadele etmek istememiş. Neden derseniz ya vezir F6 hamlesi var. Vezir F6'yı fille kapatırsanız şimdi bu sefer de A7, A8 istekleri devreye girecek. Fil burayı tutamadığı için. Şahı kaçmak bir çare mi? Şah G3 veya şah E3'e kaçıldığında da vezir çarpı G5 ile beraber bu sefer beyazlar rakibinin son piyonunu da alacak. Yine şah çekerek gelecek ve zaten oynayacak fazla da bir şey kalmayacaktı konumda. Wesley So enteresan bir fedayla oyuna başladı. Rakibinin açılıştaki o hatalı demeyeceğim ama garip tercihlerini aslında güzel bir şekilde bir şah kanadı hücumuna çevirdi. Fedaların hepsi haklı mıydı? At fedası haklı gibi değildi bilgisayara göre ama insan satrancında çok güzel gözüken bir fedaydı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın diğer videoda görüşelim. Hoşçakalın.